Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz bugün. Sizlere Roblox'ta yeni bir haber olan, çok yeni ee, bir ban riskini söyleyeceğim. Çok kolay şekilde banlanabiliyorsunuz, artık bayağı yayıldı bu hatta bunun konusu. Ben çok şükür ban yemedim. İnşallah siz de yemezsiniz. Ee, Allah yiyenlere de yardımcısı olsun. Şimdi e, peki bu durumdan kurtulabilir miyiz? Yani ban yemeden öncesini anlatacağım. Ban yerseniz hiçbir şekilde kurtulamıyorsunuz maalesef. Birkaç YouTuber denemiş. Baktım. Maalesef kurtulmuyor. Şöyle e, mesela ben ban yemiyorum çok şükür. Bundan nasıl sakınabilirsiniz? Create kısmına geliyorsunuz. Eğer bir oyun yaptıysanız, bir saniye, biraz internette sıkıntı var galiba. Biraz bekleteceğim. Hı. Geliyor. Geliyor. Create kısmına geliyorsunuz. Burada eğer public, yani şurada e, şu, yeşil renkte, böyle yeşil renkte şöyle nasıl diyeyim size, hmm, public yazarsa, yani yeşil renkte bir yazı yazıyorsa, e, mesela ben hiç böyle sallamasyon bir oyun yapmıştım, onu bir şey yapayım mesela, e, denemiştim. Mesela bu sizde açık diyelim. Bu hatta şöyle bu ay ayarlar kısmına geliyorsunuz bu oyunun. Configure e, Expensive diyorsunuz. Hatta ben biraz küçük ekranı kullanıyordum. Hatta büyüteyim ben sizin için. Şu şekilde Configure Expensive'e geliyorsunuz. Hatta biraz daha büyüteyim. Sizin için arkadaşlar. E, şu şekilde geldiniz. Create'den geldiniz oyununuz. Açık olan bütün oyunlarınızı yapmanız lazım bunu. Configure Expensives'e geliyorsunuz. Buraya geldiğinizde, bir saniye biraz yüklensin. Buraya geldiğinizde burada sizde public, yani bu yazacak. Bunu, bunda tıklı olacaktır eğer oyununuz açıksa. Bunu private'e çekip save demeniz lazım. Bu şekilde kurtulabiliyorsunuz. Başka hiçbir şekilde kurtulamıyorsunuz. Yani sakınabiliyorsunuz. Eğer o banı yediyseniz artık geçmiş olsun oluyor. Yani Roblox hiçbir şekilde şey yapmıyor buna. Ee, anlatayım. Ee, şöyle nasıl diyeyim? Yasaklı içerikler, yani şöyle yasaklı içerikler yapıyormuşsunuz gibi oyunuza girip gösterten kötü kişiler yapıyor bunu. Oyunuza girilmesin diye de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bunu anlatmak istedim çünkü yani çok sıkıntı bir şey. Yani ben bir keresinde birini görmüştüm. O kadar emeğe gitti bir, bir adamın yani. Account de deleted yazıyor abi. Hiçbir şekilde tekrardan giriş yapamıyorsunuz.
Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar dediğim gibi. Tekrardan da e, ban yiyenlerin Allah yardımcısı olsun arkadaşlar. E, bu video dediğim gibi kısaydı. E, bugün yayın yapar mıyım emin değilim ama artık yani Roblox'tan sıkılmaya başladım. Moderasyonu çok kötü abi. Hiçbir şeye <clears throat> dikkat etmiyorlar. Açıkçası şunu söyleyeceğim. Tamam bak, adam diyelim size böyle bir mail attı, gönderdi, kötü şeyler var dedi. Oyunun e, oyunun içeriğine bakabilirsiniz. Gir, oyunun, oyunun içeriğine giriş yapabilirsiniz. Oradan bakıp da gerçek olup olmadığına bakabilirsiniz. Bunu yapmadan direkt banlamanız saçma yani. Yani gerçekten çok kötü bir moderasyon bu öyle olması. Olsun. Elimden geldiğince sizi uyarmaya çalıştım arkadaşlar. Ee, şöyle e, nasıl diyeyim, Discord linkini de açıklamaya bırakacağım. Eğer e, soracağınız bir soru olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz veya Discord'a gelir yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.